Şimdi bunlar bize tıbbi malzemesi getiren bir firma. Aynı zamanda biz bunlarla normalde bir sözleşmemiz yok. Bunlar normalde bize tıbbi malzemeler, dişle ilgili tıbbi malzemeler getiriyor. Bize bu hastayı getirdiler. Daha önceden hani buradan çıkan mutlu hastaları gördükleri için buraya sürekli gidip geliyorlar. O hastaları gördükleri için onlar da cesaret etti. Dedi ki bu hastayı, bu hastaların baya bir problemi var. Rica etsek yardımcı olur musunuz?
Size hep hasta getiriyorlar mı böyle?
Bize e, bundan önce e, iki ay önceden bir hasta getirdiler. Bu onların getirdikleri ikinci hastaydı.
Bunun karşılığında peki?
Bunun karşılığında biz onlarla ticaret yapıyoruz. E, diş malzemesi alıyoruz. Diş kliniği değil. Bu malzeme satan, diş malzemesi satan bir yerdir. Onlarla iletişime geçtiği için burası onlara ait olduğu gibi düşünüyor. Ama kesinlikle öyle bir şey yok.
Peki sizin çalışanlarınız niye evet burası diyorlar?
Şimdi bu personel de bir hafta önceden başladı. Fazla bilmiyor. Bir hafta önceden başladığı için, biz de burada olmadığımız için, ben İstanbul dışındaydım. Burada olsaydım açıklamayı doğru bir şekilde verirdik.
Gittikleri klinikten kaynaklı bir şikayet ki zaten o şikayetle buraya geldiler. İkincisi de e, hastalarla daha sonra bizden sonra gittikleri klinikte de ilgilenmiş. Aynı şekilde orada da hastalar e, sıkıntı yaşamışlar. Ama dediğim gibi burada hastanın sıkıntısını, yani şu fotoğrafta hastanın buradan mutsuz ayrıldığını gösteren hiçbir kanıt yok. E, ben e, problemin ben problemin hani kesinlikle tedaviyle alakalı ya da bir malpraktis durumu olduğunu düşünmüyorum. Ben bu problemin birazcık psikolojik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hastalara yapılan işlem bizim Hollywood Smile dediğimiz zirkonyum kaplama. Yani hastaların önce dişleri ufaltılır ki buraya geldiğinde zaten başka bir klinik ufaltmıştı dişlerini. Biz sadece ölçüsünü alıp yeni dişlerini taktık.
Röntgeni de var, röntgeni de gösterebiliriz hastada.